Belen'de közden çıkan orman yangını kontrol altına alındı. Hatay'ın Belen ilçesinde ormanlık bölgeye bırakılan közün neden olduğu bildirilen orman yangını, orman işletme ekiplerinin karadan, helikopterle de havadan yapılan müdahale sonucu güçlükle kontrol altına alındı. Edinilen bilgilere göre bugün öğle saatlerinde Belen'in Gedik Mahallesi İskenderun Antakya Karayolu üzerindeki ormanlık bölgeye bırakılan közden çıkan yangın ormana sıçradı.
Hayırdır ya, nereden geliyorsun da buraya?
Bölgeye orman işletme ekipleri yönlendirildi. Arazözler ile helikopterlerin havadan ve karadan müdahale ettiği, yangın söndürme elemanlarının yoğun çalışması sonucu çevreye yayılan alevler kısa sürede kontrol altına alındı. Soğutma çalışmasına geçilen bölgeye Belen Kaymakamı Mahmut Sami Yılmaz ile Hatay Orman Bölge Müdürü Ali Özdemir de giderek çalışmaları yakından takip etti. Yangında bir dönümlük çam serisi orman alanının zarar gördüğü belirtildi.